Bugün değerlendireceğimiz ürün yürüteç olacak. Kimine göre örümcek, kimine göre yürüteç. Almadan önce bayağı bir araştırma yaptım. Bazı yorumlarda kalça çıkıklığı yapıyor dedi çocuklarda. Bazıları çocukların yürümesini geciktiriyor gibi yorumlar vardı, yazılar vardı. Şimdi bunları okuyunca bayağı bir tereddüt ettik. Hatta biraz da geç aldık. Tıbbi olarak faydalı ya da zararlı bunun hakkında bir şey diyemem. Ama biz bununla ilgili herhangi bir sorun yaşamadık çok şükür. Bununla ilgili sorun yaşayan varsa yorumlar kısmında belirtebilir bunu. Değinmem gereken önemli bir nokta var. Buna değinmek istiyorum. İkincisi de boşa paranızı fazladan harcamayın. Daha uygun fiyata alın diye böyle bir video çekiyorum. Yürüteç almaya gittiğiniz zaman mağazada size farklı modelleri gösteriyor. İşte 100 liradan 500 liraya, 600 liraya kadar, daha fazla paralara kadar yürüteçler var. Bunlara gerek var mı? İşte bundan bahsedeceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer böyle ürünlerin ikinci eli varsa ben şahsen ikinci elini tercih ederim. Çünkü tamamen plastik olduğu için temizlenip yıkanır, tertemiz bir şekilde kullanılabilir. Yani kırığı çıkığı yoksa bence ikinci el almak daha mantıklı. Şimdi değinmem gereken noktalardan birisi, çocuğun yürümesini geciktiriyor diyenler vardı. Şimdi bir nebze bana mantıklı geldi. Şöyle ki, eğer yürütecin boyunu yüksek tutarsanız çocuğun ayağı yere zor değecektir. Eğer ayağı yere zor değerse de kendi ayakları üzerinde durmamış olacak. Yani çok fazla ayak kaslarını kullanmamış olacak. Bu yüzden kas gelişiminde biraz sorun olabilir. Ben bunu düşünerekten her zaman çocuğun ayağı yere tam değecek şekilde indiriyordum. Hatta ayakta duruyordu. Hani düşecek olursa bundan destek alıp ayakta durabiliyor. Bu şekilde ayarlamışım. Ve böylece ayak kaslarının gelişmesini engellememiş oluyorsunuz. Böyle söyleyeyim. Ürün üzerinde hani böyle çocuğun oynayabileceği, çevirebileceği bir şeyler var. Bunlar gerekli mi? Tabii çocuktan çocuğa değişebilir ama bana göre gerekli. Çünkü çocuk hem ellerini kullanıyor, motor becerileri, ince kas becerileri gelişmiş oluyor. Bunları çevirerek, oynayarak. Hem de bunlar ses yaptığı için renkler ve ses çocuğun ilgisini, dikkatini çekiyor. Bu yüzden bunlar işe yarıyor. Şu kısmı çevirdiğimiz zaman bu yerinden çıkabiliyor. Yani bunu yıkayıp temizleyebilirsiniz. Ve bunu yemek masası olarak kullanabilirsiniz. Burası boş olduğu için rahat bir şekilde burada yemek yiyebilir. Temizlemek için de kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Diğerlerinden biraz pahalıydı. Bunun sebebi de şuydu. Şurayı şöyle açıyorsunuz.
Hem önde ve hem arkada şu kilitler var. Şuradaki mandala bastığınız zaman bunu böyle çevirebiliyorsunuz. Aynısını diğeri için de yapıyoruz. Basıyoruz ve çeviriyoruz. İşte sırf bu yüzden biraz daha fazla para vermiştim. Şimdi asıl mesele buna gerek var mı? Sırf bu yüzden fazladan para vermeye gerek var mı? İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Yaramıyor. Yani ben keşke düz modelini alsaydım, böyle bir şey almasaydım dedim. Bunun sebebini de söyleyeyim. Şimdi böyle durduğu zaman güzel. Beşik gibi sallanır diye düşünüyorsunuz. Çünkü gerçekten de öyle görünüyor. Ve ben o yüzden aldım. Çocuk sallanmayı seviyor. Bunda da sallanır. Rahat bir şekilde oturur diye düşündüm. Fakat çocuğu içine koyduğum zaman durumun böyle olmadığını gördüm. Şimdi oturma pozisyonu arka tarafta olduğu için çocuğu koyduğum zaman böyle direkt ön taraf kalkıyor. Artık sallama gibi bir durum olmuyor. Aksine düşme gibi, devrilme gibi bir durum oluyor. Yani sallama çalışsanız devrilecek zaten. O yüzden hiçbir işe yaramıyor bu özellik. Boşuna sırf bu yüzden fazladan para vermeyin. Geri kapatmak için de yine mandala basıyorsunuz. Bununla beraber şunu kilitlemek için yani bayağı güçlü olmanız lazım. İyice böyle birleştireceksiniz. Şöyle kilitleyeceksiniz filan. Bayağı güçlü olmanız lazım. Zor yani şunu kapatmak açmak bile ayrı bir zahmet gerektiriyor. Şunu şöyle bastırıp çeviriyorsunuz. Şu ayak aşağı doğru iniyor. Böylece yürütecin gitmesini engelliyor. Yani çocuk içindeyken sağa sola bir yerlere gitmesini engellemiş oluyorsunuz. Hani siz koydunuz, sabit bir şekilde durmasını istiyorsunuz. Şunları aşağı doğru indirdiğiniz zaman çocuk hareket edemiyor. Bu güzel. Yani bu bence olması gereken bir özellik. Bir de yükselme, alçalma için aşağıda çevireceğiniz bir mandal var. Çeviriyorsunuz, bastırıyorsunuz. Ondan sonra indirip yükseltebiliyorsunuz. Tabii bunu yükseltip alçaltmak çok kolay gelmedi bana. Çünkü şunu çevirip bir de bastırmak bayağı zahmetli geldi. Daha böyle pratik bir şey olabilirdi. Benim pek hoşuma gitmedi. Hele ki çocuk içindeyken yükseltip alçaltmak daha zor. Çünkü çocuğun bir de ağırlığı var. Şimdi değineceğim şey bana göre en ama en önemli şey.
Şimdi şu plastikleri görüyorsunuz. Şurada bir çıkıntısı var. Şimdi çocuk yürüdüğü zaman daha yeni yeni yürümeye başlıyor. İster istemez ayağı yerde sürtüyor, geride kalıyor. Bu sefer topuklar şuraya değiyor ya da altına giriyor. Ha, şu köşeler mesela fena sivri. Ya bunlar mesela çocuğun ayağına denk geldiği zaman çocuğun ayağını çiziyor ve canını yakıyor. Alırsanız şuranın böyle oval şeklinde, hani şu yüzey gibi olmasına dikkat edin. Şöyle yüzeyi bu şekilde ise ayağı altta kalsa da sıkıntı değil. Çizmez. Ama şöyle keskin bir çizgi varsa çocuğun ayağını çizebilir. Bunu da not olarak belirteyim. Bir yürüteçi ne anlatabilir? İşte anlatacak ne varsa hepsini anlatmaya çalıştım. Aslında önemli olan değinmek istediğim nokta, fazladan para vermeyin. Paranız cebinizde kalsın istedim. Varsa ikinci eli kırılmamış, temiz kullanılmış almanızı tavsiye ederim. Sonuçta tamamen plastik. Alıp yıkarsınız, temizlersiniz. Hijyen bir şekilde çocuğunuzun kullanmasını sağlarsınız ve paranız da cebinizde kalır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenle kalın.